Multimedya dünyasından herkese merhaba. Aracımız iki bin sekiz model Volkswagen Polo. Bu aracımıza kendi ithalatımız, kendi ürünümüz dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı, sekiz çekirdekli, kablosuz CarPlay ve Android Auto özelliğine sahip multimedyamızın montajını tamamladık. Multimedyamızın CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak bağlanır. Telefonumuz burada. Android bir telefon kablosuz olarak direkt bağlanabilirsiniz. Telefonunuzu burada kullanabilirsiniz. WhatsApp mesajlarınızı sesli olarak, e, size okur sesli olarak da WhatsApp'tan mesajlar gönderebilirsiniz. Konum açabilirsiniz. Bu, e, program sayesinde cihazımız oldukça hızlıdır. Donma kasma olmaz. YouTube, Netflix, Spotify bütün uygulamalar burada yüklü olarak gelir. Farklı bir program indirmek istediğiniz zaman da Play Store hesabından istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. D S P ses işlemcisi var. Ee, bu yazılımsal değildir arkadaşlar. Direkt orijinal D S P ses işlemcisidir. Ee, oldukça kaliteli bir müzik dinlemenize olanak sağlar. Ee, cihazımızda videolarınızda artık U S B'den format seçmeden izleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde YouTube'dan da, e, istediğiniz, e, videoyu izleyebilirsiniz. Aracımızda direksiyon kumandası yok olsaydı çalışırdı. Geri görüş kameramızda yedi yüz yirmi p yüz yirmi derece açısı var. Oldukça, e, net ve güzel bir görüntü sağlar bize. Park sensörleri orijinal fabrikasyonsa burada yine park sensörlerini görebilirsiniz. Kılavuz çizgiler arabanın beyninden gelen bilgiye dayalı olarak yönlerini çevirebilir veya çeviremez. Bu tamamen arabayla alakalı, cihazla veya kamerayla alakalı değil. Bizim Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da ve Antalya'da satışını, montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.